Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, domates yetiştirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz, ben ben yetiştirdim bunu. E, siz de evlerinizde yetiştirebilirsiniz. Nasıl mı? Bunun e, bunu çekirdeği, çekirdekleri iki tane eke, ekebilirsiniz arkadaşlar. Ektikten sonra zaten yeşerecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar domatesler bayağı yeşermeye başlamış. Şurada da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ha, şu kısımda da var herhalde. Şurada da var. Şurada da var. Küçük küçük yeşermişler arkadaşlar. Daha fazla da var. Bayağı, bayağı yetişecek var arkadaşlar. Üsttekiler kurumaya başlamış ama bu bahçede olsa daha güzel olur arkadaşlar. Ben ev, evin içine yetiştirdim. Gayet güzel arkadaşlar. Kurumaya başlamış da zaten. Ama e, güneşli bir yere koyup da yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. E, kaktüs nasıl yeşertebilirsiniz onu da size anlatacağım arkadaşlar. Kaktüs çekirdeği ben almıştım zaten. E, hepsi burada da gelmişti bana. Gel, almıştım arkadaşlar. E, şu ana kadar arkadaşlar e, ektiklerim bayağı yeşermedi ama e, yeşertmenin bir püf noktaları falan var arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, domates kızarmış, gördüğünüz gibi yeşermiş. Evde domates yetiştirmek kadar kolay bir şey yok arkadaşlar. Siz de yeşertebilirsiniz. E, evde e, bayağı yeşer, yeşerebilir arkadaşlar. Kurumaya başlamış da zaten artık e, kış ayı olduğu için, kar yağdığı için, soğuk olduğu için olabilir arkadaşlar. E, siz de daha güzel daha güzel yetiş-, yetiştirmeniz adına artık yeşertebilirsiniz arkadaşlar. E, videoma biraz ara vereceğim arkadaşlar. E, kaktüs kaktüs de ekmiştim. Kaktüs nasıl olmuş onu, onu, onu birazdan size anlatacağım. Evet arkadaşlar, bunun üstünü açacağım arkadaşlar. E, kaktüsümüz yeşermiş mi yeşermemiş mi? üç tane çekirdek falan ekmiştim içinde arkadaşlar. E, bakalım yeşermiş mi, üstünü açacağım arkadaşlar. Videomu ara vereceğim birazdan.